Herkese merhaba. Bugün yine sofralarımızda 3 güzel tarife yer vereceğiz. Bakalım neler pişiriyoruz. Bugünkü tarifleri muhallebiden başlayacağız. Bugün geleneksel tatlılarımızdan biri olan su muhallebisini yapacağız. Su muhallebisi genelde gül suyuyla ya da pudra şekeriyle servis edilir. Gül suyu herkesin damak tadına uymuyor ama su muhallebisi çok hafif bir tatlı. Ben su muhallebisinin üzerine çikolata sos yapacağım. Muhallebi ve çikolata sos birlikteliği çok sevdiğim bir tatlı. Su muhallebisine de çok yakıştırıyorum. Şimdi su muhallebisinin özelliği su oranının süt oranından fazla olması. Yani daha fazla su içine biraz süt katılarak ve nişastayla çırpılarak pişiriliyor. Nişastalı tüm muhallebilerde olduğu gibi hızlıca buzdolabında şekil alabiliyor. Ters çevirdiğinizde dilim dilim ya da bu tarzda bir kabın içine döktüğünüz zaman dilim dilim servis edebiliyorsunuz. Bu tatlıyı kişi başı kaselerde porsiyonlayabilir, kaseleri ters çevirip üzerine sosla dökebilirsiniz. Şimdi ocağın altını yakmadan her zaman bu işimi böyle yapıyorum ki nişasta topaklanmasın. Burada önce nişastayla suyu açalım. Sonra içine un, süt ve şekeri ilave edeceğim. Şimdi suyu koyuyorum. Oda ısısındaki suyun içinde nişastayı çırparak açacağım. Hiç topak kalmıyor bu şekilde çırptığınızda. Tamamen nişastalı bir su oldu şimdi. Artık unu ilave ediyorum ama elenmiş un olması çok önemli. Unu da iyice çırpalım. Onda da hiç topaklanma kalmasın. Şöyle kenarlarda hiç un kalmadığına emin olun. Toz şekeri katıyorum. Ve artık sütü ilave edip ocağa alacağım.
Ocakta karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. İçinde nişasta olan muhallebiler çok hızlı yoğunlaşırlar. Şimdi birkaç dakika içinde sütümüz ısındığı zaman muhallebi de hemen koyulaşmaya başlayacak. O yüzden çok hızlı dip tutabiliyor, çok hızlı topaklanabiliyor. Sürekli başında karıştırarak 5 dakika içinde muhallebi haline geldiğini görebileceksiniz. Muhallebi biraz koyulaşmaya başladı artık. Bu arada dökeceğim kabın içini suyla ıslatıyorum. Bu suyla ıslatmamdaki sebep dilimledikten sonra çıkarmanız çok kolaylaşacak. Bu şekilde dökersek yapışıyor muhallebi. Şöyle kabın içine su gezdireceğim. Ve suyun fazlasını döküyorum. Çok hafif içinde bıraktım. Bu şekilde nemli haldeyken bakın hemen kaynamaya başladı bile. Şöyle artık altını kısıyorum. Genelde muhallebilerin son aşamasında bir iki parça tereyağı ya da krema ilave eder. Böyle daha kaygan, parlak muhallebi hazırlamaya çalışırız. Su muhallebisinde tam tersi, hiç yağ konmaz. Oldukça matlaşacak o nişasta sayesinde ki dilimlemek kolaylaşsın. Şimdi hemen altını kapatacağım birazdan. Süt kaynamaya başladıktan sonra yoğunlaşması çok hızlanıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi artık çeviremeyecek kadar yoğunlaştı. Artık çırpma telini çıkarıyorum içinden. Göz göz olmaya başladığı için de söndürüyorum altını. Hafif su dolu kabın içine döküyorum. Şu şekilde vurarak düzleştiriyorum her tarafta eşit olsun diye. Bunu kenara alacağım. Oda ısısına insin. Üzeri bir kabuk tutacak. O kabuğu tuttuktan sonra odasına inmiş oluyor ve buzdolabına kaldırıp iyice soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra dilimleyip üzerine bir çikolata sos yapacağım. Ama çikolata sostan önce güzel bir enginar tarifim var. Bu kez enginarın içine asma yapraklarıyla çok lezzetli bir harç hazırlayacağız. İkisini birlikte pişirebilirsiniz. Ama ben asma yapraklarını soğan ve pirinçle farklı bir yemek gibi pişirip pişirdiğim enginarların içine koyarak servis ediyorum. O yüzden enginarları tek başına pişiriyorum. Hiçbir şey katmanıza gerek yok. Enginar pişirirken enginarın bu beyaz çanak kısımlarını özellikle tencereye kapalı şekilde koyuyorum ki kararmasın. Şu şekilde koyduktan sonra Limon kabuğu rendeliyorum. Yarım limon sıkacağım. Enginarınız salamuraysa oldukça ekşi oluyor. Mutlaka sudan geçirmek gerekiyor. O zaman ekstra limon katmaya da gerek kalmıyor. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Zeytinyağı bolca. Üzerine yarım çay bardağı kadar, çok fazla değil, enginarların haşlanmasını değil, kendi buharında pişmesini istiyorum. Çok fazla su koyarsanız lezzetini kaybediyor ve haşlanmış su tadı geliyor. Şöyle yarım çay bardağı kadar su koydum. Şimdi altını yakıyorum. Bir tıkırdayacak, sonra kısacağım. Yavaş yavaş kendi buharında o limon kabuğunun mis gibi kokusu içine geçerek ve beyaz kalarak pişmeye başlayacak. Şimdi biz diğer yandan şu bahsettiğim asma yapraklı üstüne koyacağımız harcı hazırlayalım. Aslında asma yaprağıyla içine domates de doğrayarak pişirdiğimiz bir yemek vardı. Tıpkı onun gibi ben arpacık soğanı çok yakıştırıyorum. Arpacık soğanları ayrıca enginarla da pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde asma yaprağının içine de dahil edebilirsiniz. Ben şimdi birkaç tanesini, şu çok küçük olanları dekor olarak kullanacağım. Yani enginarların üzerine bırakacağım. O yüzden enginarın içine atıp birlikte pişmesini sağlayacağız. Geri kalanları da kıyıp asma yapraklarını kavurmada kullanacağız. Çok küçültmüyorum. Şöyle hafif iri iri aralarda gözüksünler. Arpacık soğanınız yoksa normal soğanı da bu şekilde doğrayarak dahil edebilirsiniz. Şimdi tencerenin içine zeytinyağını koyuyorum. Doğradığım soğanları, sanki bir tane daha soğan yakışır. Biraz daha soğanlı olsun.
Soğanlar burada hafif pembeleşirken biz asma yapraklarını doğrayalım. Asma yaprağınız taze ise tuz ilave edebilirsiniz ama salamura ise hem biraz ekşi hem de tuzlu olabiliyor. Ben salamura yaprak kullanıyorum. O yüzden tuz ekstra içine ilave etmeyeceğim. Enginarı zaten kendi tuzuyla ve ekşisiyle pişirdiğimiz için içindeki harca ekstra tuz atmaya gerek kalmıyor. Çok küçük küçük böyle doğruyorum. Bu arada soğanı şöyle bir çevirelim. Asma yapraklarını bu şekilde kıydıktan sonra artık soğanın içine dahil edeceğim. Biraz da beraber kavrulacaklar. Enginlerin altını kısıyorum. Kısık ateşte iyice lokum gibi olana dek pişmeye devam edecek. Şimdi bu asma yaprağının içine dereotu enginara çok yakışıyor. Ama bir de asma yaprağıyla birbirine çok yakışan bir lezzet daha var. Taze nane. Dereotu ve taze naneyi de iyice içine ince ince kıyıp şöyle birlikte sap kısımlarını ayırıyorum. Son olarak onu da dahil edeceğim ve beraber kavuracağım. Mis gibi taze yeşilliklerle dolu çok lezzetli bir enginar yemeği oluyor. Soğuk soğuk zeytinyağı da yiyebilirsiniz. Ilık bir şekilde de tüketebilirsiniz. İki haliyle de çok yakıştırıyorum. Bol yeşilliği attım içine. Beraberce kavuruyorum onları.
Pirinci iyice yıkadım. Üzerindeki nişastası gitti. Şöyle 2 kaşık dolusu baldo pirinç kattım. Normal dolmalı kırık pirinç de kullanabilirsiniz ama baldolar böyle arada daha da belirgin oluyor. Hiç baharat ilave etmiyorum. Sadece tüm zeytinyağlılara çok yakışıyor. Burada da asma yaprağı gibi keskin ve sert bir ürün kullanıyorsak ben şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz şeker gezdirmeyi çok seviyorum. Toz şekeri iç harç yerine enginarın içine de koyabilirsiniz pişirirken. Asma yaprağı tuzlu olduğu için tekrar söylüyorum, tuz ilave etmedim. Şimdi o pirinçler şişsin ve asma yaprağı yumuşasın. Onun için pilav pişirir gibi şöyle asma yaprağının üzerine biraz geçene kadar su ilave ettim. Çok fazla değil, bir su bardağı kadar sıcak su var. Kapatıp kısıyorum. Pirinçler iyice şişecek, asma yaprağı suyunu çekip yumuşayacak. Enginarlar da pişmiş olacak. Üzerine koyup soğukken de zeytinyağı gezdirerek servis edeceğiz. Şimdi ortalığı toparlayalım. Çok güzel bir çorba tarifim var. Bir de muhallebinin çikolata sosunu yapacağız. Şimdi güzel bir çorba yapacağız. Kavurmalı çorba yapacağız. Kavurma kendimiz evimizde de yapabildiğimiz, kış boyu eti yemeklerde kullanmak için tükettiğimiz geleneksel lezzetlerimizden biri. Şimdi kendi kavurmanızı kendiniz yapmadıysanız bile hazır satın alabileceğiniz şöyle bir iki parça kavurmayla lezzetlendireceğiniz çok leziz bir çorba tarifi bu. Ocağın altını yakıyorum. Tereyağında biraz salçayı kavuracağım. İnce bulgurla yapılan leziz çorbalardan biri. Bulgur çorbaya çok yakışıyor. Sadece hamur işleriyle değil, ince bulgurla da düğürcük çorbası vardır geleneksel, bilirsiniz, çok eski bir çorba. Düğürcük dediğimiz şey işte o çok ince simit bulgurla yapılan çorba tarifi. Bu da düğürcük çorbasının aslında kavurmalı halde diyebiliriz. Tereyağı erisin, salçayı içine atacağım. Bu arada kullanacağım kavurmayı şöyle küp küp doğrayalım. Zaten içinde dağılacak ama yine de küçük parçalara ayırıyorum ben. Tereyağı eridi. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası kullanacağım.
Artık doğradığım kavurmaları ilave edebilirim. Onlar da birazdan yağı eridiği zaman çorbanın içine dağılacak ve çok güzel lezzet verecekler. Kavurmalar da artık yumuşadı. Salça çok daha fazla kavurursak acılaşmaya, yanmaya başlıyor. O yüzden artık bulgurunu ilave ediyorum. Ve kaynattığım sıcak su vardı. Et suyu kullanabilirsiniz, sebze suyu kullanabilirsiniz ama içinde zaten et olduğu için ben ekstra et suyu ilave etmiyorum. Beraber kaynadıkları zaman oldukça lezzetli olacak zaten. Suyunu ilave edelim. Bulgur şiştikçe çorba yoğunlaşıyor. O yüzden başta çok fazla koymuyorum. Az suyun içinde hem daha hızlı kaynayacak hem de çorba daha hızlı yoğunlaşacak. Çok katılaşırsa kaynar su yanınızda dursun, ilave ederek kaynatmaya devam edebilirsiniz. Çorba burada kaynasın. Biz üzeri için ince kıyılmış maydanoz çok yakışıyor bu çorbaya. O yüzden şöyle maydanozları çok ince ince kıyacağım. Biraz da birlikte kaynamaları için üzerine ilave edeceğim. Kıydığım maydanozları da içine atıyorum. Kavurma tuzlu olduğu için ben tuz ilave etmedim ama tadına baka baka tuz ve karabiber ilave edebilirsiniz. Ben servis ederken bol karabiberle servis etmeyi seviyorum. Şimdi artık altını kısıyorum. İyice yoğunlaştıktan sonra su miktarına göre tekrar su ilave edebiliriz. Şimdi tatlımızın üzeri için güzel bir çikolata sosu hazırlayacağız demiştik. Çikolata sosu, çikolatayı benmari usulü suyun buharın üstünde eriterek hazırlayabilirsiniz. Ama biraz akışkan olsun. Üzerine şöyle bıraktığımız zaman muhallebinin üzerinden dökülsün istiyorsak krema ya da tereyağı gibi herhangi yağlı bir şeyin içinde erittiğiniz zaman daha akışkan oluyor. Tereyağı kullanırsanız soğuk muhallebinin üzerinde donma yapar, ganajlaşır. O yüzden krema ile beraber açacağım ben. Şöyle bir kabın içinde önce kremayı ısıtalım. Isınmış kremanın içine de bitter çikolata kullanıyorum. Bitter çikolata ağır geliyorsa sütlü çikolatayla da yapabilirsiniz ama altı yoğun sütlü bir şeyde koyu bir bitter çikolata her zaman daha çok yakışır.
Şimdi krema burada iyice ısınsın. Şöyle hatta kaşıkla sıyıralım. Isındığı anda içine parçaladığım çikolataları ilave edeceğim. Ben çikolatada paket yemelik marketlerde satılan çikolata kullanıyorum. Pul pul çikolatalar var. Pastacılıkta kullandığımız büyük kuvertür tarzında çikolatalar da var. Onları bulmanız, temin etmeniz ve kırmanız zor oluyor. O yüzden klasik kendi yediğimiz çikolatalardan da yapabilirsiniz. Çorbaya birazcık daha su ekleyeceğim. Bulgurlar şişmeye başladı çünkü. Eğer acı seviyorsanız salçayı kavururken pul biber de ilave edebilirsiniz ya da küçük Arnavut biberlerden atabilirsiniz. Bu çorbaya acı çok yakışıyor. Bu arada enginarlar pişti. Ben onları tabağa almıştım. İşte asma yaprağı da suyunu tamamen çekti. Pirinçler tam istediğim gibi iyice şişmiş. Ocağın altını kapatıyorum. Biraz dinlensin. Artık enginarların ortasını doldurmaya başlayacağız. Evet, krema eridi ve ısınmaya başladı. Şimdi içine çikolataları atıyorum. Çok çabuk dip tutabilir. Çikolatanın dibinin tutması, yanması bir acılık veriyor. O yüzden artık altını kapatıyorum. Bunun sıcaklığıyla şöyle tahtanın üzerine aldım. Tamamen hiç pütür kalmayacak. Hepsi eriyecek. Karıştıra karıştıra eriteceğim içinde. Bütün çikolata eridi, hiç pütür kalmadı. Ocağın altı kapalı burada yaptığım için de hiç dip tutmadı. Şimdi bir kenara alıyorum. Biz artık enginarları dolduralım. Sonra buzdolabından muhallebiyi çıkartıp sosla buluşturacağım. Aslında bu enginar dolması gibi oluyor. İçinde pirinç ve asma yaprağı olduğu için içini pirinç dolgusuyla doldurup asma yaprağıyla sarmak yerine bu şekilde pişiriyorum. İnanın çok daha kolay pişirmek, çok da lezzetli oluyor. Bol taze nane ve dereotu da kıymıştık. Onlar hiç belli değil ama lezzette yerken çok fark olduğunu hissedeceksiniz. Dereotu ve nanenin ferahlığı farklı yakışıyor çünkü.
Şöyle ayırdığım yarım limonun kabuğunu da üzerine gezdiriyorum. Biraz da servis ederken soğuk zeytinyağı gezdireceğim demiştim. Çorbanın altını kapatabilirim artık. Yeterince yoğunlaştı ve bulgurlar da şişti. Şöyle biraz da soğuk zeytinyağı gezdiriyorum. Enginar hazır. Çorba pişti. Buzdolabından muhallebiyi alıp artık çorbayla muhallebinin servisine geçelim. Muhallebimizi buzdolabından çıkardık. Siz iyice dinlendirin. Dilimlemek ve kesmek çok daha kolay oluyor. Şu şekilde hemen büyük bir dilim kesiyorum. Biraz daha donması için beklerseniz çok daha kolay çıkarabilirsiniz dilimini. Ben üzerine çikolata sosla servis ediyorum. Çok da lezzetli oluyor. Gül suyu sevmiyorsanız benim gibi bu tarz çikolatalı bir alternatifle siz de çok lezzetli su muhallebisi sunabilirsiniz. Klasik geleneksel su muhallebimizin çikolatalı sosla yorumunu yapmış olduk. Şimdi çorbayı da hemen kaseye alalım. Düğürcük çorbası dediğimiz Anadolu'nun en lezzetli çorbalarından biri. Bulgurla yapılan, bulgur, salça ve suyla kaynatılan bir çorba. Ben içine kavurma ilave ettim. Üzerine de bol ince kıyılmış maydanozla limon sıkarak içebilirsiniz. Acı biber, karabiber inanılmaz yakışıyor. Kavurmam tuzlu olduğu için ekstra tuz katmadım ama siz kendi evinizde yaptığınız kavurmaysa ve çok tuzlu değilse mutlaka içine tuz da ilave edin. Ben bol karabiberle servis ediyorum. Zeytinyağlı asma yaprağıyla kavurduğumuz enginarlarımız da hazır. Enginarı ne kadar tüketebilirsiniz? Vücudumuza bir yıl içinde ne kadar enginar alırsak o kadar çok faydası olduğunu sanıyorum artık herkes biliyor. Enginarın farklı tariflerine mümkün oldukça yer vermeye çalışıyorum. Bugün sofralarımızda bu üç güzel tarifi yaptık. Hepsi çok pratik, hepsi çok basit, hepsi evinizde yapabileceğiniz malzemelerle hazırlanıyor. Bir başka gün yine birbirinden farklı tariflerle biz burada olacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.